Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kazıklama serisinin kaçıncı bölümüne geldiğimizi bilmiyorum ama bayağı bir kazıklama yaptım. Şimdi Antomi'yi aldım. Pogba aldım. Bentancur diye bir karakter aldım. Hayır Kane aldım. Robertson aldım. Ondan sonra Lucas Torreira aldım. Valverde aldım. Bedava. Benzema aldım bedava bu da. Uğurcan Çakır aldım. Rıdvan Yılmaz aldım. Böyle sağ bek. Joao Felix aldım. Yine Martinelli aldım. Ondan sonra Muleka aldım. Muleka. Ondan sonra Sterling aldım. Mut diye bir karakter <laughs> aldım. Ondan sonra Rıdvan Demirel aldım. Silva aldım. Ondan sonra böyle bir karakter aldım. Modric diye bir karakter aldım. 99'luk bir karakter aldım. Sonra Volkan Demirel aldım. Dele Ali aldım. Haaland aldım. Umut Bozok aldım. Ondan sonra ne? Bu ne lan? Mari Sarı diye birisi aldım. Ondan sonra Donnarumma aldım. Dembele aldım. Bakasetas'tan Bakasetas aldım. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.